Piu. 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 Ya cidden bu salak ya. Ya canım sıkıldı. Aynısı bir kameraya bakayım. sekizde bir şey yok. beşte yok. Onda. Al sana tekme. Boom. Lan adamın kafası yarıldı. Aman neyse boş ver. Piu. Haydi be. Lan sen orada ne yapıyorsun? Aa selam. Hop. Herhalde gitmiş olması lazım. O, ne, o ses ne? Ne? Lan Freddy. Ne yapıyorsun lan sen orada Freddy? Mangle. Cupcake. Bonnie. Ben. Purple Guy. Hmm, şunlar ne? Hmm, güzeller. Aslında giysem bir şey olmaz. <laughs> Ay şuradan da geçemiyorum ay. Hop. Lan. Ay, şey selam, aslında ben onlara giydim de yani bir şey olmaz bence, değil mi? <laughs> Ama merak etme, isteği koyacağım onu. Hadi görüşürüz.